Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizler için farklı bir içerik üretiyorum. Bir vlog çekmeye başladım. E, artık birbirimizi tanıyoruz diye düşünüyorum ve dolayısıyla ben daha günlük hayatımdan e, anları, parçaları sizlerle paylaşmak istediğim için vloglara yer verebilirim diye düşündüm. Alışverişleri birlikte yaptığımız vloglar çekebiliriz ve özellikle bu videoda da olacak. Aldığım ürünleri yine parça parça vloglarda da gösterebilirim diye düşünüyorum. Bir de özellikle kışın bu uzun gecelerinde yemek hazırladığımız zamanlarda, film izlediğimiz zamanlarda, herhangi bir şeylere yorum yapacağımız zamanlarda birlikte olalım istiyorum. Hatta hava şu an çok kararmadan size şu aynayı da göstereyim. Bu şekilde etrafı gold çerçeveli olan bir ayna aldım ayaklı aynalardan. Bunun şu genişliği yetmiş santim. Aslında yetmiş ile altmış arasında çok kalmışım hangisi hangisi diye. Ama yetmişi ben tercih ettim. Ee, çok da aşırı büyük olmadı ama altmış da kurtarırmış. Eğer sizin aklınıza kurcalayan bir soruysa bu fikir olabilir. Ve evin bu köşesine yerleştirdim. Böyle pencerenin kenarına, perdenin hemen yanına. Ama değiştirebilirim ya da çok da oynatmam yerinden. Ama hep videolarımı çekebildiğim, kombinlerimi gösterebildiğim bir sabit alanım olsun istiyordum. Burası harika oldu bence. Boyu da bir seksen bu arada. Bugün günlerden cumartesi ve ben e, sanıyorum şu ana kadar iki tane reels çektim. E, bir tane daha çekmeyi planlıyorum ya da dışarı çıkıp alışveriş yapmayı planlıyorum. Hangisi önce gelecek, hangisi baskın gelecek gerçekten merak ediyorum. Birlikte göreceğiz. Ben böyle özellikle yalnız kaldığımda, pek bir şey yemek istemediğimde bu şekilde çorba yapıyorum. Hem öğünümü geçiriyor hem de zaten çorba içmeyi seviyorum. Ve en çok tercih ettiğim çorbalardan bir tanesi de kesinlikle tarhana çorbası. Çünkü hem yapımı çok kolay hem de ben tadını beğeniyorum. Şimdi masanın üstünü topladım, her şeyi kaldırdım ve bir güzel sildim. Biz bu yemek masasını hem mutfakta hem de yemek masası olarak kullandığımız için üstü genelde kalabalık olabiliyor ama ben de bayağı üzerine kalabalık tutmamakta ısrar ediyorum. Çünkü çok derli toplu görünüyor bu şekilde ve çizilmeler olabiliyor. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum ve Amerikan servis olmadan da kullanmıyorum. Şurada da aynanın kasası var. Böyle kocaman bir kasayla, sandıkla geldi. Şimdi bir çay yaptım. Bir güzel içelim. Güzel. Gözlerimin altında bir çöküklük var gibi ama bu gölge, yani gözlerimin altında şu an hiçbir şey yok. Evet, bu tırnakları bilin bakalım neden paylaşmak istiyorum. Çünkü bunları ben kendim yaptım. Ve iç tarafları da bu şekilde, hiçbir taşma, dağınıklık yok. Yani tabii ki şu an profesyonel kuaför işi gibi de değil ama Gerçekten onlara taş çıkartır. Ben bunları kendim yaptım ve sizlerle de en kısa sürede paylaşmak istiyorum. Özellikle protez tırnak, yani e, bunlar kalıcı oje değil, sadece protez tırnak. Nasıl yaptığımı, yöntemlerini ve hangi yöntemin avantajları, dezavantajları olduğunu sizinle paylaşacağım. Takipte kalın bu konuyla ilgili. Ve eğer izlediyseniz zaten e, kalıcı oje videom vardı. Orada kalıcı ojeyi nasıl yaptığımı açıklamıştım. E, ve orada malzemeleri aldığımı da söylemiştim. Yani benim mesela şu an e, protez tırnak işine girmeden önce ışığım zaten vardı. İşte e, top coat, base coat, primer, bunların hepsi vardı. Sadece e, protez tırnak yapmaya karar verdiğimde birkaç şey eklemem gerekti. Bunların hepsinden bahsedeceğim. E, değer mi değmez mi? Yapılabilir mi yapılamaz mı? Kesinlikle bahsedeceğim. Ve kısa süre sonra hemen bahsetmek istiyorum ama tabii ki takdir edersiniz ki şu an bu tırnaklarımın çıkma vaktinin gelmesi lazım. Benim en erken bu videoyu çekebilmem için. Dolayısıyla birazcık bekleyeceğiz. Evet, yılbaşı akşamında sizin planlarınız neler? Merak ediyorum. Bizim hala bir yılbaşı planımız yok <laughs> desem şaşırmazsınız sanıyorum. Çünkü birincisi Ati'nin burada olup olmayacağı hala belli değil. Kısmen belli değil. E, ikincisi kız kardeşim doğum yapmak üzere ve her an onu bekliyoruz. Ne zaman geleceği belli değil. Yani o aralarda bir yerde gelecek. O yüzden tetikteyiz. E, hep birlikte geçireceğiz gibi görünüyor. Bakalım. O akşamı da gerçekten merakla bekliyorum. Zaten bir hafta kaldı. Bir şey de kalmadı. E, ama çok böyle aşırı aa, yılbaşı akşamı, yılbaşı e, ambiyansı hissetmiyorum ben bu sene açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Ve söylemek istediğim şeylerden bir tanesi saçlarımı boyamam gerekti. E, vakti geliyor mu? Birazcık üşeniyorum da açıkçası. Nasıl olacak bilmiyorum. Ve ben özellikle şöyle göstereyim. Özellikle bu kısmını uzatıp birazcık koyu renge döndürmeyi düşünüyordum açıkçası. Ama şu an fikrim yine değişiyor. Her zaman aslında böyle oluyor. Çünkü yani bu kısımları ikisinin arasında bir renge dönüştürmek çok daha zor olacak. Yani hepsini açıp boyamam daha kolay olacak benim için. Öğrendiğim bir sistem. <laughs> Artık kendi saçımı tanıyorum. Dolayısıyla muhtemelen yine bu kadar sarı renkte olacak. Onun da videosu gelecek. Lütfen e, hazırda bekleyin. Özellikle sarı saç isteyenler, platin isteyenler, saçları turuncuya dönenler ve e, turuncu saçı asla istemeyenler takipte kalsın. Ve bakın bu e, evet normalde saçlarımız koyu renk olduğu için zaten turuncuya dönüyor ama benim saçıma bakın normalde gerçekten çok koyudur. Ama açıyoruz. <laughs> Bende şöyle bir tane cam kase var. E, fırçalarımı yıkarken tek tek suyun altında tutmak yerine bu şekilde içine koyup içine yerleştirip topluca yıkıyorum. Çok daha hem kolay oluyor hem de daha az su israf etmiş oluyorum. Güzel bir antibakteriyel sabununuz varsa kullanabilirsiniz. Ben şimdi en azından ilk turda bir sabunla yıkayacağım, sıvı sabunla. Ya da temizleme jeliniz varsa yüz temizleme jeli, onlardan da kullanabilirsiniz. Ve bakın neredeyse ikinci turda bile tamamen temizlenmiş oluyor. Ve size yeni çantamı göstermek istiyorum. Tory Burch'ten bir çanta aldım. Ne kadar zarif, ne kadar tatlı, bakar mısınız? Uzun zamandır aklımdaydı bu çantalardan almak. Kapaklı versiyonunu düşünüyordum ben. Onlar aklımdaydı. Ama bu denk geldi. Gayet de güzel oldu. Ben zaten çok uzun zamandır böyle çok büyük çantalar takamıyorum. Elim hep böyle küçüklere gidiyor. O yüzden bu çok güzel oldu ve çok zarif. Ve şu sarı zincir detayları da gerçekten çok güzel. Ben yalnız olduğumda genelde hep çayı şu şekilde şununla demliyorum ve gayet hem pratik oluyor hem de tam bana yetecek kadar oluyor. Güzel oluyor. Bu da benim kendi yaptığım yoğurt. Hatta yakın bir zamanda tekrar süt alıp mayalamak istiyorum. Bu döngüyü sürekli devam ettirmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz bu bir döngü ve bıraktığınız anda tekrar başlamanız zor oluyor. O yüzden her zaman yapmaya çalışacağım bundan sonra. Bu da kahvaltım. Saçlarımı açık boyamaya karar verdim. Ee, bu sefer açıcılı kullanacağım. Artık açıcı vakti geldi diye düşünüyorum. Hemen şu boya kabımızı çıkartalım. Ama, aa, ama bu yetmeyebilir. Evet. Kesinlikle bu yetmez. Evet, bu yetmeyeceği için şimdi hemen gidip siparişini veriyorum. Çok güzel planlama yapıyorum gördüğünüz gibi. Boyama işi kaldı. Size bir şampuan göstermek istiyorum. Bu şampuanlarla ilgili daha detaylı videolar çekeceğim. Hangi şampuanları kullanıyorum, saç bakımımda neler yapıyorum. Ama e, bu zaten kullandığım bir şampuandı ve şimdi paketini yeniliyorum. Size de göstermek istedim. Biraz fiyatı yüksek ama gerçekten çok çok güzel bir şampuan ve çok da uzun süre gidiyor.
Evet, saç boyama işi yatınca ben şimdi duşa girdim, çıktım. Ee, ufak çaplı bir cilt bakımı da yaptım ve üstümü de giyindim. Dışarı çıkmaya hazır hale geldim. Kıyafetlerimi göstermek istiyorum. Şu pantolon çok çok güzel. Bu Pull and Bear'in. Ama e, benim şu özellikle alt bacaklarım, bacaklarım yani ince olduğu için toplanma yapıyor. Bir de bu pantolonlar zaten genelde toplanma yapıyor. O yüzden çok elim gitmiyor açıkçası ama çok beğeniyorum. Üstüme de böyle bir e, sweat giydim. Bu beyazlı siyah kombini bir sweat ve altıma da siyah botlarımla tamamlarım diye düşünüyorum. Şaka gibi resmen e, saç boyama işi kaldı. Bir de şurada ve şurada küçük sivilcelenmeler olmuş. Bu işte hep maskeden, yani maske, başka bir şey değil. Azıcık bir kapatıcı uygularım diye düşünüyorum. Dün bu e, fırçalarımı falan yıkamıştım. Çok iyi oldu yıkadım. Birazcık şu N Y X'in e, makyaj sabitleme spreyiyle ıslattım. E, bu arada ev turu istenmiş. Ev turu gerçekten zaten aklımdaydı. Göstermek istiyorum. Birincisi yerleşme açısından <laughs> göstermek istiyorum. Çünkü bizim evimiz çok kompakt sayılır yani. İkincisi daha çeyiz olayları var. İşte eşyalarımız var. Bunların hepsi gösterecek. Mutfak malzemeleri var. Bunların hepsi aklımda. Onu askıya almıştım. Çünkü hala evin çok eksiği var. Ama yani bu eksikler tamamlanacak gibi de görünmüyor. <laughs> Çünkü yani hemen hepsini bir anda almak istiyorum. Almak istesem gider bir hafta sonunda hepsini hallederim. Ama ben daha çok böyle zamana yayarak hani ne almak istediğimi, nasıl bir şey almak istediğimi düşünerek ve emin olarak alışveriş yapmak istiyorum. Yani kırk kere almak, aynı üründen kırk tane almak zaten yerimiz yok. Özellikle mutfak malzemelerine falan fazladan olmasını istemiyorum pek.
Şimdi hemen bir not alıp, ben e, not alarak çalışmayı çok seviyorum. Bunu önceden de söylemiştim. Bir not alıp e, markete gitmek istiyorum. Aslında markete gitmeyi de biraz üşeniyorum açıkçası. Genelde ben böyleyimdir. Markete gitmeye üşenirim. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> En azından siz de benimle birlikte götürüp akşama daha çok geç kalmadan güzel bir yemek hazırlayabiliriz diye düşünüyorum. Şu an kendi arabama bindim gidiyorum ama arabamda çok kötü bir olay oldu. Onu hemen size anlatayım. Ya geçen gün işten çıktıktan sonra ve akşam geç bir saatti. Bir geldim baktım aynama, sol aynama <laughs> çarpmışlar ve ayna böyle geriye doğru gitmiş. Bayağı bildiğiniz kırılmış ve ben e, düzeltmeye çalıştım. Baktım olacak gibi değil. Sonra öylece getirdim. Bir tane motorcu ama ona teşekkür ediyorum. Gerçekten bence çok güzel bir şey. Aşırı akan bir trafik değildi. Beni durdurup şey dedi, aynanızı açmayı unutmuşsunuz falan diyor. Ben de dedim ki yok ya, hani o kırılmış falan dedim. Adam böyle durup aynayı açmaya çalıştı yani. Çok hoşuma gitti. Sağ olsun. Hadi bakalım orada görüşürüz. Şunlardan bir tane almak istiyorum. Da şöyle bir değişiklik yaptım. Balığı da pişirmeye başlayacağım birazdan. Hamburger köftesi ve ekmeği aldım. Evde kendim yapmaya çalışacağım, yapacağım yani. Çünkü hamburger sosum da vardı. Hem onu da kullanmış ve değerlendirmiş olurum diye düşündüm. Hem de bir farklılık olsun dedim ama bu hamburger köfteleri çok çok büyük. Ve ben normalde bunları buzluğa atmayı sevmiyorum aslında. Yani buzlukta bir şeyler bulundurmayı seviyorum ama çok da dondurmayı sevmiyorum. Ama yine de Ati gelene kadar iki gün var. Yine de buzluğa koyacağım bunları. Ispanak aldım. Balığımız işte.
Tırnağım kırıldı. Şunu tutmaya çalışacağım diye tırnağım kırıldı. Bir de şu kruvasanlardan aldım. Bunun tadına bakmak istiyorum. Hepsini yemeyeceğim ama nasıl lezzeti ona bakacağım. Şöyle bir sepetin içerisine koyacağım. Önce salata malzemelerimi ayarlamak istiyorum. Çünkü balık zaten hemen pişer. Bir de hani o pişerken elim acele olsun istemiyorum. O yüzden ilk önce bunları halledeceğim. Şöyle bir rendeyle havuçları rendeleyeceğim şimdi. Mutfak küçük ev aletleri mi denir? Onlar da genellikle bu KitchenAid'inkileri kullanıyorum. Gerçekten biraz yüksek fiyatlılar ama gerçekten çok güzeller. Evet, yemeğim. Balığı kesinlikle daha güzel pişirebilirdim ama bu kadar oldu. Bu arada zaten yemeğim görünmüyor. En azından ben görüneyim bari. Bu arada Emily in Paris ikinci sezon gelmiş. Duymuşsunuzdur eminim. Ben henüz hiç izleyemedim. Hmm, çok güzel. Ama yakın bir zamanda bakarım diye düşünüyorum. Ve ben balığı aslında orada pişirebilirdim ama soğur diye istemedim ki şimdi bir de pişirdiğim halde şuraya gelene kadar bile soğumuş. Bir de çok kalabalıktı. Kasa falan orada bekleyene kadar oho ya orada yiyecektim. Ve bu fasulye turşular çok çok güzel. Bunlar stek halinde. Evet, bu bir hafta sonu vlogu oldu. İki günlük bir vlog. Siz vloglarda en çok neyi izlemeyi seviyorsunuz? Alışveriş, yemek, ev vlogları, bir şeyler yapmak, oda düzenlemek. Neyse artık e, zamanla bakarız, hepsinden yapmaya çalışırız. Şimdi yatmadan önce cilt bakımımı, yani bir makyaj temizleyeceğim. Biraz gözlerim <laughs> küçülmüş. Bir makyaj temizleyeceğim. Daha sonra da birkaç not almam gereken bir şey var. Onları yapıp yatacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Last Christmas I gave you my heart. Bu şarkı da dilime takıldı. Last Christmas I gave you my heart diye.